İstersen bir tane çık şey. Halil.
Şuraya değil mi? Şuraya bağlıyor işte.
Hayır hayır, bu üstte. Çıkmaz değil mi?
Ya aslında var ya bunu her Gördüğüm attım nasıl söyleyeyim? Şey makas makas verin şuraları.
Onu komple çıkar, aşağıda çözelim diye.
Balon kendi de uçacak, sen de uçuracak bak.
Yok da orayı iyi orada iyi. Al uzun buradan bağla.
Doruk neyim ben ha?
Hadi bakalım gel bağlanırken mi yapalım? Gel.
Merhaba,
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür başkanım.
Allah iyilik versin. İyiyiz.
Ya kablonun ortasına
Hasan Bey merhaba.
En ucundan bağlasak ne olur?
Şu iyi gel.
Bıraktım.
Tamam. Ne bağla aynı yer olmaz. Şu tarafa.
Biraz ileriye belli aralıklarla şey yap.
Beyazdan bu tarafına bağlayıverelim.
Evet.
Ya şey de istemişler.
Ne? Ne isteyeceğiz? İnşallah nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik versin. Merhaba. Nereye? Buna mı bağlıyoruz?
Şunu şeye bağlayalım başkanım. Şuna.
Hüseyin Bey.
Şuna bağlayalım da kaldırsın bakalım.
Kaldır ikisini de kaldır ya.
Fena değil. İyi oldu değil mi?
Şu anda bir uyarı asıyorsunuz. Koronavirüsüyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii insanlarımızı en az sokağa çıkma noktasında her türlü ikna yolunu denemekteyiz. Çünkü bir insanın 625 kişiye kadar bulaştırabileceği noktasında düşündüğümüz vakit çok vahim bir tablo ortaya çıkmakta. Biz de bu noktada nasıl insanlarımızı sokağa çıkmadan bu işi, bu sıkıntılı süreci geçiririz noktasında bir farkındalık oluşturalım, bir değişik bir şey yapalım diye sokaklarımıza balon asarak evde kal sloganıyla insanlarımızı buna teşvik etmeye çalışıyoruz ve insanlarımız büyük çoğunlukta uymaktalar ama yine de geriye kalan insanlarımızın bu konuda işlerini en kısa zamanda görüp evde kalıp kendilerini sosyal izolasyon dedikleri hadiseye uymaları gerektiğine inanıyorum. Ve Anamurlu hemşerilerime bu noktada da teşekkür ediyorum. Bunun daha sıklıkla, daha çok da uyulmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bulandırıyoruz.